Yeni Kur'an öz kaynak. Şimdiki zamanda biz artık güçlü olan insan, bizi benimseyen, anlayan, bugün yenilenen ışığımız bizi yeniden ışık hızında hazlarda, dünya ve feleklerde birleştirdi. Bizi benimsedik, dilledi, dillediğim ışığı seviyoruz. Sıfır kutup enerjisindeki yeni öz kaynak bugün burada evrene nefes olup kainata ışık olmaya geldik. Zenginleşen bizleri artık ciddi görevler bekliyor. Zaman ve an sıfır enerjide başka hayatlara yeniden kaynak oluyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den bir ayet, Saffat suresi yüz yirmi dokuz suresi, suresinde dediği gibi, sonradan gelenler içinde ona iyi bir nam bıraktık. yüz otuzuncu ayet, selam olsun İlyas'a. yüz otuz bir, biz iyilik yapanları işte böyle ödüllendiririz diyor ilahi Yaradan. yüz otuz iki, çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. yüz otuz üç, şüphesiz Lut da peygamberlerdendir. yüz otuz dört, bir zamanlar biz onu ve ailesini bir zamanlar kurtardık. yüz otuz beş, helak olup batanlar arasındaki yaşlı karısı hariç onu kurtarmadık. Burada amaç aziz olan yüksek benlikteki sıfır saf bilinç ışığını kabul etmek ve onu sa- sayfa sayfalar sayfalayıp yeni neslin yeni kaynaktaki körlere, sağırlara ve tat almayanlara ışığı fark ettirip asıl olan yeni kaynakta insanı güçlü bizlere açmak, gül misali kaynaktan akan mistik ışığı yansıtmak, Cenab-ı Hakk'ın bizlere verdiği güçlü Kur'an'ın yeni kaynakta nefesini, ışığını, doyumunu idrak edilmesine yardım etmek için biz bugün burada asıl olan saf ışığı tekrardan yeniden ilimliyoruz, bilimliyoruz ve idraka yol oluyoruz. Amin. Şimdilik bu.
Amin.